Futbolu neden seviyoruz? Ya da futbolu neden izliyoruz? Hiç düşündün mü? Türkiye nüfusu 85 milyon. Ortalamaya göre bu 85 milyonun 29 milyonu Galatasaraylı, 26 milyonu Fenerbahçeli, 18 milyonu Beşiktaşlı, 4 milyonu ise Trabzonsporlu olduğu tahmin ediliyor. Bu oran Türkiye'nin %91 kadarının futbolu aktif olarak takip ettiğini veya futbolla uzakta olsa alakası olduğunu gösteriyor. Bu kadar fazla insanın futbolu takip etmesi bu sporun sadece eğlence değil, aynı zamanda tutku barındırdığının göstergesi. Futbolu sevmemizdeki asıl neden bu sporun eğlenceli olması falan değil. Asıl konu bizim içimizdeki tutku. Futbolu tam da bu yüzden seviyoruz. Futbol bir oyundur, evet. Ama biz onu sadece izlemiyoruz. Biz futbolu hissediyoruz. Derbi günleri hep heyecanlı ve stresli oluruz. Hepimiz takımımızın yenmesini ve ertesi sabah okulda arkadaşlarımızla dalga geçmeyi iple çekeriz. Derbinin ertesi sabahı bir taraf mutluyken bir taraf sinirli olur. Ve bu sinir bir dahaki derbiye kadar sürer. İşte bütün bunlar bizim tutkumuz ve futbolu neden sevdiğimizin cevabı.